Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım İsmail ve bugün sizlerle birlikte efsanevi bir videoyla daha sizlerle bugün yeni efsanevim Spike ile birlikte maçlar atacağız ve o kamera sıkıntısını da çözdüm. Artık masamda video atmayı planlıyorum ve yarın yepyeni bir video geldi. Bu videoya bak, sizi zorlamayacağım. Atabildiğiniz en üst like'ı gördüm. Arkadaşlar yeni efsanevimiz olan dur, aynen. Yeni efsanevimiz olan Spike ile maçlar atacağız. Atacağız evet. Ben telefonu koyacak bir yer ayarlayıp geliyorum. Arkadaşlar ayarlayıp geldim. Gördüğünüz gibi hala kanala abone olmadıysanız, bildirimleri açmadıysanız açmayı, yandaki bildirim tuşunu ezmeyi, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Lütfen abone olursanız çok sevinirim. Ben Spike 16 rütbeye kadar kastım. Bir rütbelerde oynamak kötü olmaz. Kasabildiğime kadar kastım. Kupa. Gördüğünüz gibi tek hesaplaşmadan hızlıca gireceğiz. Ve gördüğünüz gibi şuradan biraz daha yakınlaştırırsam iyi görebilirsiniz belki. Çözdüm biraz abi. Kamera sıkıntısını çok az çözebildim. Ve sizin eşlerinizle maçlarınıza girelim. Yüzümü gösterebilir miyim? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Evet, bu kadar görebiliyorsanız ben kameradan bakabildiğim için biraz zorlu maçlar geçecek. Neden şuradaki Max'e. Güzel oynayamıyor olabilirim. Özür dilerim. Benim noob'um olabilir. Kanka. Bak her spike gördüğünüzde şöyle yapmayı unutmayın abi bak. Adam böyle hemen yanınızda şöyle yapmanız lazım. Yapmazsanız ölürsünüz. Burada adamlar var mı? Arkadaşlar geldim. Bir şey yapmam gerekti. Hemen geldim. Şu an 3 kişi kalmış. Ve hesaplaşmaya kaldık. Tamamını gösteremiyorsam özür dilerim. Bu kadar kamera sıkıntısını çözebildim. Hem böyle daha iyi. Şöyle o patlayacak adam oraya ışınlandı. Oo, sorun mu bak. Nani bu. Ama ikinci olduk arkadaşlar. Helal 17 rütbe yaptık Spike'ımızı. İkinci olduk. Devam dediğimizde 17 rütbe Spike'ımız oldu. Hızlıca çıkışa basalım. Kupamda kaç? 26 karakterim var. Bu hesapta 26 karakterim oldu. Spike de çıktı. İkinciyle geçtik. Yanımda bir Nanik var ve Kolonel Raf var. Raf var. Siz göremiyor olabilirsiniz ama Raf var burada.
Kamerayla oynamak çok zor ya. Ciddi söylüyorum, çok zor. Kamerayla oynamak acayip çok zor. Zor zor üstüne zorluk bu kamerayla oynamak. Şimdi ya üstü göremiyorsunuz. Burada Edgar var şu an Nani ile. Beni gören yeter. Şurada yukarıda Edgar var. Bu kamera sorununu biraz olsun çözebildim. Biraz olsun ama. Böyle yakından böyle yüzümü göstererek video çekebilirim. Öyle bir kararım var açıkçası. Yüzümü gösterebilirim. Emojisi böyle. Şöyle adam olabilir mi? Pusmayacağım. Kamerayla çok uzattık. Son elim olmasın. Bundan sonra bir el daha oyn. Allah. Nasıl çıktı ya? Yeni efsane bir karakter. Başlığı da bu koyarım. Ben bugün atmam belki videoyu. Bugün atarım belki. Siz bunu isteyeceğinizde bugün istersiniz. <laughs> Arkadaşlar şimdi başka bir şeyleri gösterelim. Video bu kadardı. İki maç attık. Ve gördüğünüz gibi buradan pro gelmeyi unutmayın. Etiket de burada. Etiketle gelebilirsiniz. Etiketi biraz daha yanaştırayım. Etiketle kulübüme gelebilirsiniz. Etiketle 12 kişi var kulübümde. Lütfen gelin ya. Şu kulübü bir yere sokalım ya. Kulübü yere sokalım. Sonra ne yapacaksınız yapın abi. Yere girsin kulüp, çok iyi. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı, yanındaki bildirim tuşunu ezmeyi unutmayın arkadaşlar. Yarın da böyle kupa kasma tak e, kupa kas kas e, kasa e, kupa kasma ta kupa kasma demeyeceğim tabii. Kupa kasma taktiğinin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoya 6 like gelirse çok sevinirim. Sevinirim. Bu videoya hadi bak sizi zorlayacağım. Zorlayacağım. 6 like gelsin. Atamıyorsunuz abi. En son attığım videoya like gelmemiş. Yan hesabımı da göstereyim size. Yan hesabımı da göstereyim. Profilden tıkla dediğim size. Ve gördüğünüz gibi buradan beni arkadaşlık isteği ekleyebilirsiniz. Arkadaşlık isteği ekleyebilirsiniz beni buradan. Buradan da yan hesabımı, buradan da bu hesabı arkadaşlık isteği ekleyebilirsiniz. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, yanındaki bildirim tuşunu ezmeyi unutmayın. Nasıl like atacaksınız onu da göstereyim ben. Şöyle bir like atacaksınız.